Yani Fenerbahçe'nin ilk yarı ve ikinci yarısı Çaykur Rize deplasmandaki çok farklıydı.
Hı hı.
Ee, ilk yarıda düşük tempolu oyunu rakibe bırakan, topu e, doğru kullanamayan e, ve kapanan Rize savunmasında gedikler açamayan sıkıntılı bir Fenerbahçe vardı.
Hı hı.
Ama ikinci yarı bambaşka bir tabloyla karşılaştık. Şimdi şöyle de okuyabiliriz. Son iki maçında Fenerbahçe Süper Lig tarihinin rekorunu kırdı. Daha önce hiç olmamış bir şey.
Hı hı.
İki farklı yenilgiden e, galibiyete geldi. Üst üste iki maç. Bu şekilde iki farklı yenilgiden dönüş yapıp üst üste iki maç kazanan tarihteki ilk takım Fenerbahçe. Bir önceki hafta milli maç arasından dolayı unutuldu ama Beşiktaş derbisinde de aynı şey yaşandı. iki sıfır geriden döndü, üç iki kazandı deplasmanda. Bu sefer de e, Rize'de iki sıfır geriden döndü, beş iki kazandı. Bunun iki tane tablosu var. Birincisi Fenerbahçe e, kötü başlangıçlar yapıyor ve e, oyunu doğru okuyamıyor, iyi başlayamıyor. Süreç içinde hamleler gerçekleştiriyor.
O zaman stratejiyi başta belirleyemiyor. Yani o oyuna başladıktan sonra mı, tanıdıktan sonra mı, bir hele hele bir gol, iki gol yedikten sonra mı normale dönüyor acaba?
Hı. Evet, evet. Ben de böyle düşünüyorum. Yani hoca ligi tanımıyor, rakipleri tanımıyor.
Hı hı.
E, kendisine tabii ki raporlar sunuluyor ama oralarda yanılgıya düşüyor.
Hı hı.
E, sahaya çıkardığı on birler ve oynattığı futbol bunun ipuçlarını veriyor. Fakat e, dönüşlere baktığımızda müthiş dönüşlerle karşılaşıyoruz. Yani işte bardağın boş tarafında bu var. Fenerbahçe e, kötü başlangıçlar yapıyor. Mourinho'da da biz bunu görüyorduk. Mourinho'da takım analizlerinde biraz zayıf kalıyordu. Hep ikinci yarılarda hamlelerle maçları çeviriyordu. Şimdi yeni hocada da Tedesco'da da Türkiye Ligi'nin yabancılığını görüyoruz.
Hı hı.
Fakat Mourinho'da görmediğimiz başka bir şey var. Çok iştahlı bir takım. Yani Fenerbahçe iki sıfır geriye düştüğünde bile Fenerbahçelilerin hiçbiri zannetmiyorum ki biz bu maçı kaybettik diye düşünsün.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe o enerjiyi, ışığı veriyor. Saldırgan, ısırgan bir takım.
Hı hı.
Ee, ve o dönüşte sonuna kadar gidiyor. Oyundan hiçbir şekilde düşmüyor.
Yani o mücadeleyi verdiği için esasında taraftar da eğer yılmış olsaydı, yani pes etmiş olsaydı o zaman hani taraftar da onun ondan almış olduğu enerjiyle belki aynı düşünceye kapılabilirdi.
Hı hı. Tabii. Şimdi muazzam bir özgüven oluştu. Üst üste iki maçtır iki sıfır gibi. Çok önemlidir futbolda. iki sıfırı döndürmek böyle hani e, biz tabii üç beş senede bir denk gelecek şeylerdir.
Kolay bir şey değil yani.
Şimdi siz bunu üst üste iki maç yapıyorsunuz.
Bu alışkanlık olur mu?
E, bu <laughs> özgüven veriyor işte. Taraftara inanç veriyor. Bu yani takımı ileri taşıyan bir şeydir.
Aha.
Yani Fenerbahçe bunu sağladı. Tedesco bunu sağladı. Biraz e, yalpalayarak girmiş yani Dinamo Zagreb yenilgisi ama sonrasında müthiş bir çıkışı var.
Hı hı.
Üzerine koyarak gidiyor. Takım enerjisi çok iyi. O mesajı veriyor zaten. E, oyuncular e, teknik adamını seviyor. Bu önemlidir. Bak liderler.
Çok önemli gerçekten ama zaten o kadar sevimli ki yani çok da inanıyor.
Evet.
Ve hani gol yedikten sonra bir kendine geliyor galiba. Sizin tespitleriniz de çok çok önemli tabii ama karşı tak takımı tanıması için de belli bir zaman geçirmesi lazımdı. Kaçıncı dakikada iki sıfır olmuştu hatırlıyor musunuz?
İlk on beş dakikada, yani daha henüz on beşinci dakikada, tabii on beş dakikada iki sıfır geriye düştü.
İlk on beş dakikada. on beş dakika yetiyor yani.
İşte e, bunu soruyorlar zaten Tedesco'ya e, basın toplantısında. Oyunculara sakin kalmalarını, ikinci yarıda bunun döndürülebileceğini söyledim diyor. Bu e, inanç, oyuncuların hırsı, e, antrenöre olan sevgileri, saygıları işte sahaya yansıyor. Bunlar önemlidir.